Teslim olursan kaderine, razı gelirsen ondan, ne iyi kalır artık ne kötü. Ben Ecevit Orhan. Kader beni bir seçime zorladı. Git ya da kal dedi. Ama bu sefer ben işi ona bıraktım. Komiserim. Komiserim. Adım Ecevit Orhan. Teslim olmaya geldim. Ben birini öldürdüm. Vicdan en ağır yüktür insana. Gözlerde kan, yürekte sancıdır vicdan.
Merkez kırk otuz sekiz. Saldırganların üç kişi olduğu söylendi. Doğru mudur?
kırk otuz sekiz merkez doğrudur, şahısları aldık.
Artık yaşanmaz olduğunda bu ağrı. Gözümüz hiçbir şeyi görmez olduğunda.
Burası olduğuna emin misin?
Geriye dönüp bakmadan, sadece kurtulmak için bu ağrıdan, sahip olduğu ne varsa feda eder insan.
Gurur Kutay. Eski polismiş bu adam.
Evet.
Ne zaman öldürdü?
Önceki gece.
Amirim, burası kazılmış. Toprak hala yumuşak.
Başlayın kazmaya.
Niye öldürdün?
Kişisel bir mesele.
Nasıl kişisel mesele? Kız meselesi mi? Alacak verecek davası mı? Adam gibi anlatsana şunu.
Kişisel işte. Husumetimiz vardı. Geçmişten.
Amirim alır mısınız?
Yalnız mı işledin cinayeti? Yanında kimse var mıydı?
Hayır, kimse yoktu, yalnızdım.
Neyle öldürdün peki?
Bıçakla.
Bıçağı ne yaptın?
Orada bir yere attım.
Yerini biliyorsun yani. Gösterirsin bize. Ne oldu, yok mu hala? Bulamadınız mı?
İki metreye yakın kazdık amirim.
Emin misin burası olduğuna?
Eminim. Burası evet.
Amirim burada ceset falan yok.
Bıçak falan da yok.
En azından kan lekesi, ayak izi falan olsaydı hiçbir şey yok.
Tamam. Tamam, siz her yere bakmaya devam edin. Gerekirse sabaha kadar da buradasınız. Alın bunu da. Adli tıpa götürün bir baksınlar. Ruh hastası mıdır nedir ya? Gece gece başımıza gelene bak.
Gel sen benimle.